Herkese merhabalar. Her şey yerli yerinde YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bin dokuz yüz doksan sekiz yıllarına ait e, Türkiye Cumhuriyeti'de basılan elli bin lira Türk parasını göstereceğim. Madeni para arkadaşlar. Paramız bakır nikel madeninden e, üretilmiştir. E, düz ve ters kenar tipine sahiptir. Ortalama ağırlığı e, on bir nokta yetmiş gram ağırlığındadır arkadaşlar. yirmi sekiz milimetre genişliğindedir. İstanbul Darphanesi'nde elli bir milyon yedi yüz yirmi yedi bin adet e, üretilmiştir. Şöyle arkasını çevirelim. Benim elimdeki koleksiyonumda bin dokuz yüz doksan sekiz yılına ait bir paramız arkadaşlar. Şöyle yaklaştırdım. En üst tarafta ay yıldızı bayrağımızın e, simgeleri mevcut. Bunda pek bir şey kullanılmamış o zaman. Şöyle e, kenarlarına çevirelim. Kenarları tırtıklı. Şöyle ters çevireyim. Bu hatalı basım paramız arkadaşlar. Burada T nokta C yazıyor. Şöyle çevireyim. Türkiye Cumhuriyeti e, T nokta C nokta. Burada T nokta C yazıyor. Burada da sadece T e, noktamız yok, C yazıyor arkadaşlar. Hatalı basım para olduğu için buraya noktayı koymayı unutmuş, unutmuşlar o zaman. Değerli arkadaşlar, e, kanalıma beğenip abone olmayı unutmayalım. Bu e, bozuk madeni ve kağıt paralar e, serisine devam edeceğiz inşallah. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.